Asya'yı, Asya'yı daha iyi yaptın. Bölgeleri biliyorum lan. Bölgeler kolay.
Şey var. Geo
Bölgelerin ismi içinde zaten Akdeniz, Karadeniz, e, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, e, İç Anadolu, Marmara, Ege. Bunlar zaten yeri belli.
GeoGuessr oyna abi.
Abi on iki şehir hangi? Niye on iki şehir onu anlamadım Almanya'yı. Klikon Berlin al.
Polonya da göt kadar ki.
Dortmund. Çok güzel soru. Dortmund nerede? Bu değil.
Ben güneyde diye biliyorum ama.
Buymuş amına koyayım. Münih güneyde. Bunlardan biri. Bonn. Bunlardan biri. Stuttgart. Frankfurt. Leipzig. Aa, bunu bilemezsem çok pis linç yerim. Aa, Dresden'le karıştırdım. Ee, Nuremberg. Nuremberg. This? Yo, this. E başka bir şey kalmadı ki. Bu olamaz. Abu.
Her tıkladığımda yüzde.
Kiel. Hamburg. Cologne. Dresden. Ben Almanya'ya geri dönüyorum.
Abi görüşürüz Ant e, Almanya'da görüşürüz.
Ben geri dönüyorum. Ama me- harita daha kompakt. Harita daha kompakt. Benlik bir şey yok. Polonya.